Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün arkadaşlar sizlere bilgisayarımızdaki e, uygulamaları nasıl değiştiririz onu göstereceğim. Mesela arkadaşlar Google Chrome aşağıdaki e, şeyde misal sarı gözüküyor. Hatta durun masaüstü, neyse masa üstüne eklemeyeyim. Hatta eklemem lazım, bir dakika. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu renk. Bunu nasıl yaptım öncelikle onu size söyleyeceğim arkadaşlar. Giriyorsunuz, özelliklere giriyorsunuz. Burada arkadaşlar e, bir dakika. Heh, simge değiştir diyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir normal var. Şimdi normal diyeceğim. Uygula diyorum. Kapatıyorum ve bakın e, normal bir şekilde döndü. Geri bunu eski haline yani e, değiştirmek istiyorsanız buraya giriyorsunuz. Kısa yol yerinden e, en altta şurada arkadaşlar şu kısa yol yerinden e, şuradaki simge değiştire tıklayacaksınız arkadaşlar. Tıklıyorsunuz, sonra burada geliyor işte şöyle böyle seçebiliyorsunuz. Benim boşuma gitti. Bunun için bunu seçiyorum. Tamam, bu şekilde arkadaşlar oldu. Ee, bunu masa üstünden de kaldırıyorum. Ee, arkadaşlar başka uygulamalarınızda da deneyebilirsiniz bunu. Hepsinde işe yarayacaktır. Yani hepsinde olmasa da çoğunda işe yarayacaktır. Şu an gördüğünüz gibi. Misal Bandicam'i değişik değişik şeylerde gösteriyor. Veya oyunlarda işe yarayacak mı arkadaşlar? Bunu denemedim ama yaramıyor. Bir tane. Veya bilgisayarımda deneyelim. Şu an arkadaşlar ben hiçbirinde denemedim. Hepsinde yarayacağını da bilmiyorum. Yandex, e, Yandex'i değiştirebiliyor muyuz? Evet arkadaşlar, Yandex'i de değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Özellikler diyoruz. Buraya geliyor. Tamam. Bunun gibi arkadaşlar şey yapabilirsiniz veya e, resimlerinizi misal e, şöyle değiştirebilirsiniz. E, bu sefer arkadaşlar şu, e, şuraya tıklıyorsunuz. Şurada özelleştir bölümü var. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Özelleştir bölümüne e, gelip e, dos simge değiştir diyorsunuz. Altta simge değiştir var. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada size nasıl bir şey seçtiğinizi işte değişik değişik şeyler gösteriyor. Ben e, arkadaşlar şu an bakıyorum. Hoşuma giden bir tane gördüm az önce. Bir şey bulamazsam onu seçerim. Şunu beğendim arkadaşlar ben. Şunu. Tamam diyorum. Uygula diyorum. Tamam. Şimdi bilgisi yenile diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar değişti. Bu şekilde arkadaşlar siz de e, özelleştirebilirsiniz. Bilgisayarınızı güzelleştirebilirsiniz. Yani uygulamalarınızı. Daha başka böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olarak yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bir önceki videomu izlemediyseniz arkadaşlar onu da şuradan öğrenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.